Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Süper Lig devi Fenerbahçe, yeni sezon öncesinde kadro yapılanması kapsamında önemli bir ayrılığa imza attı. Sarı lacivertli kulüp, Sloven orta saha oyuncusu Miha Zajc ile olan sözleşmesini karşılıklı anlaşma yoluyla feshetti. Jose Mourinho'nun teknik direktörlük koltuğuna oturmasının ardından kadro planlamasında yer almayan Zajc'ın yeni adresi de netleşti. Deneyimli futbolcu, Hırvatistan'ın köklü ekiplerinden Dinamo Zagreb ile anlaşma sağladı. Hırvat basınından Sportske Novosti'nin haberine göre transfer süreci kısa süre içinde resmiyete kavuşacak ve Zajc, yeni takımıyla sözleşme imzalayacak. Fenerbahçe'ye iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunun ara transfer döneminde katılan Miha Zajc, sarı lacivertli forma altında toplam yüz yirmi bir resmi karşılaşmada görev aldı. Bu süreçte yirmi gol atıp yedi asist yapan Sloven Yıldız, zaman zaman gösterdiği performansla taraftarın beğenisini kazanmıştı. Ancak son dönemde yaşadığı sakatlıklar ve kadro rekabeti, oyuncunun forma şansını azaltmıştı. Fenerbahçe yönetimi, yeni sezon öncesi yabancı kontenjanı ve mali dengeler doğrultusunda Zajc ile yolları ayırırken, Dinamo Zagreb ise orta sahasını deneyimli bir isimle güçlendirmiş oldu. Sloven oyuncunun yeni takımında kısa sürede önemli bir rol üstlenmesi bekleniyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.